Merhaba arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bir dersimize daha hoş geldiniz. Ee, ben Kadir. Bugün, bugün değil, <laughs> biraz ara verdim. Ara vermedim, geç kaldım videoyu atmak için. Ee, çünkü sınavlarım falan vardı, bir yandan sınavlarla uğraşıyorum. Ee, bugün Duman'ın Yanıbaşımdan şarkısını yapacağız. Arada aslında başka bir şarkı yapacaktım ama bir tık erteledim onu, buradan devam edelim. Hemen başlayalım derse güzel bir şarkı. Ee, şarkıda normal orijinal akorlarından ziyade biraz daha kolay olmasını istedim. Çünkü burada daha farklı akorlar var. Ee, beşli akorlar dediğimiz akorlar var. Bunları yeni öğreneceğiz. Çok değişik bir basma, değişik değil de farklı bir basma tarzı var. Ee, çünkü o akoru basarken diğer telleri kapatmamız falan gerekecek. Hemen başlayalım. Önce yine her zamanki gibi bir e, akorları tanıyalım. Daha sonra da ritmimizi ve e, arpejimizi standart. Ee, şimdi re minör. İlk akorumuz re minör. La minör. Bunlar bildiğiniz akorlar. Yine koyuyorum tabi görüntülerini ekrana. La minör. E, tek e, sol majör. üç akor. Re minör, La minör, sol majör. Bu kadar. Geldik beşli akorlara. Beşli akorlarda şöyle, e, beşinci perdede birinci parmağınızla beşinci perdede e, bu R beş akoru beşinci perdeye basıyorsunuz. beşinci perdede beşinci tele, üçüncü parmağınızla da dördüncü perdede yedinci tele basıyorsunuz. Şu ikisini kullanacağız sadece ses olarak. Umarım gözüküyordur. Şöyle yapalım. Hı. Tabii bu sesi şimdi böyle direkt hepsine vurursanız kötü bir ses çıkacak. Serçe parmağınızla bu telleri, şuradaki serçe parmağınızla alttaki telleri, e, orta parmağınızla da üstteki teli kapatacaksınız. Ama bastırmadan sadece dokunacaksınız. Şöyle. Yani sadece bastıklarınızdan ses çıkacak, dokunduklarınızdan çıkmayacak. Şöyle. Hop. Bu şekilde olacak. Bu R beş akoru. Bunu öğrendik. Hemen hepsini bir tane üste çıkartıyorsunuz. Ee, bu da La beş akoru. Sonra bunu bir, iki perde yana kaydırıyorsunuz. Bu da Sol beş akoru. Yani R beş, D beş diye, La beş, A beş diye, Sol beş de G beş diye yazılıyor.
Ee, buraya kadar şimdi akorları zaten normal re minör, la minör, sol majörü biliyorsunuzdur da e, bu beşli akorlar biraz zorlayabilir. O yüzden hani ilk önce akorları çalışın, ondan sonra şarkıya geçin. Yani yavaşça. Bunu yaptınız, sonra diğerine basın. Sonra diğeri. Akorları çalıştıktan sonra şarkıya geçebiliriz. Arpejimiz her zamanki arpej. P, I, M, A, M, pardon. P, I, M, A, M, I, A, M. I, M, A, M, I, A, M. Standart. P, I, M, A, M, I, A, M. Ritmimiz yine normal. E, in, çık, çık, in, çık, çık, in, in, çık, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Bu şekilde gidiyor. E, power akorlarda böyle düz vuracağız. Yani beşli akorlarda. Bu şekilde ilerleyecek. Hemen şarkıya başlayalım isterseniz. Sevemedim ben bugünü, sevemedim başından, göremedim geçtiğini, yanıbaşımdan, her yanımdan. Burada la minör var. Bir daha. Sevemedim ben bugünü, sevemedim başından, göremedim geçtiğini, yanıbaşımdan, her yanımdan. Şöyle. Sevemedim. Üçüncü parmakta giriyorsunuz. P, I, M parmağında bir daha. Sevemedim ben bugünü. Sonra normal. Bir de aynı. Sevemedim başından. Sonra yine ilk parmakta. Aynı. Göremedim geçtiğini.
Burada direkt. Yok direkt değil. Üçüncü parmakta. Yanıbaşımdan, her yanımdan. Sonra ikinci kısım. Aynı kısım. Gelemedim ben oyuna, gelemedim yaşımdan, kovaladım sevdiğimi, yanıbaşımdan, her yanımdan. La minör, re minör değil. Yanıbaşımdan, hop, her yanımdan dedik. Üçüncü kıta. Burada ritimle yaşamadım ben bugünü, yaşamadım inadımdan, kovaladım, hop aklım öbürüne gitti. Göremedim geçtiğini, yanıbaşımdan, her yanımdan, yanıbaşımdan, her yanımdan. Burayı bir daha direkt boş giriyor önce, sonra sözler. Yaşamadım ben bugünü, yaşamadım inadımdan, göremedim geçtiğini, yanıbaşımdan, her yanımdan, yanıbaşımdan, hop kaydıktan, boş ver, her yanımdan, dan, la minör. Buraya re minör yazmışım, sürekli kafa gidiyor. Burada geldik şimdi e, beşli akorlara, re minörle başlıyoruz. Kapatıyoruz şu şekilde. E, L, rin derken la beşliğe geçiyoruz. Re, nu, za, za derken sol beş yapacağız. Bakın şimdi. Ellerim Uzanmasın. İlk satır bitti. İkinci satır yine sol beşliyle devam. Uzak dursun dedim. Yaptık. Alt satırdan devam. Sakı sakı sa. Şeyden alalım, dedimden dedim sakın kın derken la beşliğe geçeceğiz. Bir daha dedim sakın dokunmasın. Kunmasın derken bir daha dedim sakın dokunmasın. Hayal, aynı devam. Hayal ettikle R beşli ri hop rim ba, yine devam. Ama na derken la la e, la derken pardon orayı karıştırdım. E, ha e, ben na derken na derken la beşe geçeceğiz. Hayal ettiklerim bana yakışmasın. Direkt geçiyor. İnancım yok benim şeklinde gidiyor. Beşliler biraz zordur. Elin alışması gerekiyor. Tellere alışması gerekiyor. Umarım çözülür. Umarım bu video size faydalı olmuştur. İşinize yarar. Videoyu beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.